Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size daha çok Windows on geldikten sonra karşılaştığımız disk yüzde yüz hatası çözümünden bahsedeceğim. Bunun için öncelikle başlat menüsüne hizmetler yazıyoruz ve buna sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştırıyoruz. Bu gelen pencereden arka plan akıllı aktarım hizmetine sağ tıklayıp özellikler diyoruz. Buradan başlangıç türünü devre dışı bırakıyoruz ve hizmeti durduruyoruz. Uygula dedim. Tamam dedim. Ve daha sonra Windows Update hizmetini bulup sağ tıklayıp buna da aynı işlemleri uyguluyorum. Devre dışı bırakıp hizmeti durdurdum ve uygula dedim. Ve Windows Search hizmetine de aynı şeyleri uyguluyoruz. Uygula dedim ve bunu da kapattım. Bu pencereyle işimiz bitti. Şimdi başka bir çözüm yoluna geçelim. Bu sefer başlat menüsüne Regedit yazıyoruz. Veya kayıt defteri düzenleyicisi de yazabilirsiniz. Her ikisinde de çıkar. Şunları kapatayım arkadaşlar, kafanız karışmasın. Tekrar açacağız onları. Şimdi sizde ekran bu şekilde gelecek. İlk olarak H key lokal makine seçeneğini açıyoruz. Buradan System, Current Control Set, Control ve buradan Session Manager ve daha sonra Memory Management ve son olarak Prefetch Parameters seçeneğini tıklıyoruz. Burada üç yazanlara iki kere tıklıyoruz arkadaşlar. Bakın üç yazanı bir yapıyorum ve tamam diyorum. Bu üç yazana da aynı şekilde bir yazıyorum. Tamam diyorum. Bu çözüm yolumuz da bu kadardı arkadaşlar. Şimdi diğerine geçelim. Bu sefer başlat menüsüne ayarlar yazıyorum.
Buradan gizlilik ayarlarına giriyoruz. Ve arka plan uygulamalarına giriyoruz buradan. Tüm arka plan uygulamalarını kapatıyoruz. Herhangi bir korkunuz olmasın arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı çıkmaz. Kafanızda soru işareti kalmasın. Daha sonra tanımlama ve geri bildirime girelim. Buradan geri bildirim sıklığı Windows benden geri bildirim istemeli. Bunu hiçbir zaman yapıyoruz. Ve ayarlardan geri geliyorum. Sisteme girdim bu sefer. Buradan depolama ayarları. Ve burada biraz bekliyoruz. Şimdi geçici dosyalara tıklıyoruz. dört buçuk gigabayt geçici dosya buldu. Bu dosyaları kaldırıyorum. Burayla da işimiz bitti arkadaşlar. Şimdi son olarak bilgisayarıma giriyoruz. Buradan C'ye sağ tıklayıp özellikler diyoruz. Ve araçlara tıklıyoruz. Buradan en iyi duruma getir seçeneğine tıklıyoruz. Burada arkadaşlar en iyi duruma getir seçeneğine tekrar tıklayacağız. Ama ben şimdi tıklamıyorum. Çünkü uzun sürecektir. Bunun ne olduğunu da anlatayım arkadaşlar. Biz geçici dosyaları silmiştik ya. İşte o sildiğimiz için diskte bazı boş alanlar kaldı. En iyi duruma getir seçeneğini tıkladığımızda o boşalan alanları birleştiriyor ve diskte boş alan kalmıyor. Bu şekilde daha hızlı çalışıyor diskimiz. En iyi duruma getirdikten sonra çözümle diyorsunuz ve işleminiz bitiyor. Anlatacaklarım bu kadar. Umarım işinize yarar. Son olarak isterseniz bir görev yöneticisine girelim. Bir diskime bakalım. Gördüğünüz gibi şu an diskim yüzde sekiz, yüzde yedi ile yüzde sekiz arası gidiyor. Ve ben şu an video çekiyorum. Bakın yüzde üçe düştü. yüzde iki. Gerçekten çok etkili. Umarım faydalı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.